Perihan Savaş'la sanırım seneler önce bir film çekmiştik. Perihan abla bizim evli olduğumuzu bilmiyormuş. Filmin sonunda siz evli misiniz dedi.
<laughs> O kadar birbirimizi
<laughs> Çok güzel.
Daha bir yıllık evliydik.
tanımadık. Oo, hem de yakın.
Evet dedim, bir yıllık evliyiz. Abi ben sizin dedi evli olduğunuzu anlamadım aynı sette çalıştığımızda. Çünkü ben gerçekten işim bittiği zaman ben eve gidiyorum deyip hadi hoşça kalın deyip gidiyorum. Emir'e özel, yani Emir'le zaten sevgiliyken de biz projelerde çalıştık. Yine Onur abi çekmişti ayrılıkta. Yani birlikte ürettiğimiz için bir de ikimiz de işimizde gerçekten hani sonradan düştüm buraya da neredeyim değil biliyorsunuz. Emir Hacettepe mezunu, hem grafik tasarım hem heykel, oyunculukta da inanılmaz, hem kısa filmleri hem uzun metraj, zaten IMDb'nin hani iyi yüksek oranda bir oyuncusu. Çektiği projelerde çok özel ve her projesinde farklı bir şeyi canlandırabilen bir adam. Biz birbirimize başka başka şeyler olabiliyoruz. Yani bir eğitmen oluyoruz, eş oluyoruz, anne baba oluyoruz.